Eğitim önemli konularımızdan biri. İlk vekil olduğumdan beri çalıştığım bir alan. Burada Düzce'nin temel eksiği neyi? İlk başta çalıştık. Hatırlarsanız Milli Eğitim Bakanlığı yeni vekillik, daha birkaç ay vekilken Faruk Bakanımızla birlikte o dönem Milli Eğitim Bakanlığı'na gittik ve şehrimizin bir il haritası, eğitim haritasını çıkarttık. Yani hem öğretmen, hem okulların fiziki yapısı, hem öğrenci performansı, öğretmen performansı, fiziki ihtiyaçlarımız gibi. Öyle bir çalışmayı en başta yapıp bir haritasını çıkardık şehrimizin ama beraberinde de tekrar söylüyorum, nüfusu hızla arttığı için yeni ihtiyaçlarımız da ortaya çıkıyor. Tabii bu arada deprem yaşadık, yıkılan okullarımız oldu ya da yıkım olmasa da güçlendirme gerektiren okullarımız oldu. Depremden önce güçlendirmesi planlanan okullarımız vardı. Bugüne kadar hizmet eden tüm Milli Eğitim Müdürlerimize ben teşekkür ediyorum. Bir defa onların da hakkını teslim edelim. Yeni gelen müdürümüzle de inşallah bunları daha da hızlandıracak çalışmalar yapılacağına inanıyorum. Tabii biz siyaseten o hizmetin gelmesini hızlandırmakla ilgili gayretlerimiz olur ama onun planlaması, o hizmetin fiilen sahada yapılması il bürokrasisinin işi. Onların da bu yöndeki uyum ve gayretleri son derece önemli. Ama tecrübeli bir müdürümüz var. İstanbul tecrübesiyle geldiği için ben bundan sonraki diğer işlerimizde de verimli bir çalışma yapacağımıza inanıyorum. Burada biliyorsunuz Sayın Faruk Özlü'nün de girişimleriyle iki yeni okul son bir iki yılda kazandı ve ikisi de çok büyük okullar. Hem Azmi Milli hem Kasım Aktaş Okulu. Son derece büyük okullar. Okul ihtiyacımız evet var ama çok yönetilemez bir ihtiyacımız yok, açık söyleyeyim. Yani yönetilemez durumda değil. Biz diğer okullarla da ilgili planlamalarımızı, ilgili yazılarımızı, Turgut Özal'ın yeniden yapımı gibi bütün onları, pansiyonu dahil hepsini Ankara'dan takip ediyoruz.